İçinden geçen şeyleri korkmadan söyleyemezsin her zaman. Bazen bir bakışa gizlersin, tuzaklarından dökemediklerinde. Bazen bir konuşa, bazen de birkaç göz gözyaşına. Mesela birileri söküp giderken yüreğine gitme diyemezsin. Kolların karın boşluğuna bağlanır, boynun omuzun birine yaslanır. Boğazın düğümlenir, gözlerin dolar. Ama, ama dur diyemezsin, diyemez. Sahipsiz bir eşya gibi pembe panjurlu evlerin karanlık odalarında zindan atılırsın. Ortalığa saçılan duygularını gün gelir yüreğinde tane tane toplarsın. Bir bavula doldurulan kıyafetler sessizce Üzüne kapatılan o dış kapı 9-15 kapataş vapura Ve soğuk bir Kasım sabahı Aynı gün içerisinde onca ayrılığı bir anda yaşarsın Ortada kalmak ne demekmiş İşte o zaman anlarsın Ulan hayatımı alıyorsun diye Haykırmak geçer içinden Ama yapamazsın çünkü bu sahneyi yaşamamak için elinden geleni yapmışsındır. Bu saatten sonra hiçbir şeyin tesiri olmayacağını göğsündeki ağrı anlatır sana. Bu yüzden bazen gitmek denmez. Eyvallah denir sadece. Eyvallah.